Antrenörlük kursu başvurusu için, Spor Bilgi Sistemi''ni kullanacağız. Öncelikle sisteme e-Devlet üzerinden giriş yapmamız gerekiyor.
E-Devlet girişi yaptıktan sonra arama kısmına Spor Bilgi Sistemi yazarak sisteme giriş yapıyoruz.
Sisteme giriş yaptıktan sonra sol menüden spor elemanı başlığı altında bulunan kurs başvurusuna tıklıyoruz. Açılan bu sayfada bulunan kutucukları işaretliyoruz. Sonrasında, Devam Et seçeneğine tıklıyoruz. Kurs seçme ekranına ulaştık. Buradan öncelikle katılmak istediğimiz kurs kademesini işaretliyoruz. Kurs kademesini işaretledikten sonra en altta bulunan kurs sekmesinde işaretlediğiniz kademede açılan tüm kurslar görünecektir. Kursu bulup seçiyoruz ve Devam Et seçeneğine tıklıyoruz. Bu alanda ise eğitim durumumuza uygun olan seçenekleri işaretleyip Devam Et seçeneğine tıklıyoruz. İletişim bilgilerimizi ve IBAN bilgilerimizi giriyoruz. Tişört ve şort beden seçeneği varsa onları da işaretliyoruz.
Bu alanda sağlık beyanı kutucuğunu işaretliyoruz. Ardından Devam Et seçeneğine tıklıyoruz. Burada yüklememiz gereken belge varsa yüklüyoruz, yoksa dosya yükleme yapmadan Devam Et seçeneğine tıklıyoruz. Burası son ekran. Bu ekranda vermiş olduğumuz tüm bilgileri kontrol ettikten sonra, Tamamla seçeneğine tıklayarak başvurumuzu tamamlıyoruz.